Merhabalar, hoş geldiniz. sekizinci sınıf ikinci ünite D N A ve genetik kod. birinci bölüm D N A ve genetik kod. Bu ünitede aslında birazcık yedinci sınıf ikinci ünitedeki bilgilere de erişmemiz gerekiyor. O yüzden orayı çok hızlı bir şekilde tekrar edecek olursak, biliyorsunuz ki canlıların canlılık özelliği gösteren en küçük yapı birimine hücre adı veriliyor. Hücre içerisinde bulunuyor D N A'mız. D N A'mız hücre içerisinde kromozom şeklinde, aslında geçen sene de görmüştünüz, kromatin iplik şeklinde bulunuyor. Hücrenin içerisinde biliyorsunuz ki burada zaten gösterilmiş, hücre içerisindeki sıvıya sitoplazma adı veriliyor. Sitoplazma içerisinde organeller yer alıyor. Hücrenin merkezinde çekirdek var. Tüm kalıtsal bilgilerimizi taşıyan D N A'mız da zaten çekirdek içerisinde bulunuyor. Dolayısıyla burada bir sıralama yapılacak olursa, geçen sene de aslında görmüştünüz, kedi geni diye bir kısaltma var. Buradaki sessiz harfler önemli. K, D, G, N diye. Bu büyükten küçüğe doğru bir kısaltma. En büyük kromozom, ardından D N A, ardından gen, ardından nükleotit geliyor. Peki bunlar ne? İlk etapta karşınızda en büyükten başlayalım. Kromozomdan başlayalım. Kromozom dediğimiz şey aslında hani sürekli diyoruz ya biz hücre içerisinde çekirdeğin içinde D N A'mız yer alıyor diye. Çekirdeğin içerisinde D N A kromozom şeklinde yer alıyor. E, D N A'mızla şöyle çizeyim. Bir D N A, anda diğer D N A. Dışında protein kılıf. Anahtar kelime protein kılıf. Sorularda zaten protein kılıf gördüğünüzde direkt yapıştırıyorsunuz. Kromozom. Kromozomlar e, türe özgü değil. Yani farklı türlerde farklı sayıda kromozom olabilir. E, farklı türlerde aynı sayıda kromozom olabilir. Kromozomdan sonra D N A'mız yer alıyor. Hücrenin yönetim merkezi. Açılımını bilseniz de güzel olur. Deoksi, deoksi, ribo, nükleik asit. Bu da deoksiribonun nereden geldiğini ilerleyen kısımlarda göreceğiz. Deoksiribonükleik asit yani kısaltılmışı D N A bir nükleik asittir. Bunu da bilseniz güzel olur lise için. Ardından gen var ve nükleotit var. Dediğimiz şey D N A'nın görev birimi. Bak G harfinden aklınızda kalsın. Görev birimi. Genler bizim saç rengimiz, göz rengimiz, ten rengimiz, saç şeklimiz, bazı durumlarda boy uzunluğu gibi tüm e, özelliklerimizi taşıdığımız D N A'nın bölümleri. Burada gördüğünüz üzere, gerçi bu resmi birazdan yorumlarız, daha mantıklı olur. Küçük yapı birimi de yani en küçük en sona kalıyor. Nükleotit. Nükleotit de üç kısımda inceleniyor. Şimdilik sözel olarak bahsedeyim. İlerleyen kısımda ayrıntılı şekil olarak da göreceğiz. Fosfat, organik baz kısmı, son olarak da şeker. Yani nükleotit içerisinde üç tane yapı var. Fosfat, organik baz ve şeker. Nükleotit de az önce söyledim zaten D N A'nın en küçük yapı birimi.
Görev birimi G'den aklına geliyor gen, yapı birimi nükleotit. Bir görsel gösterdi. Buraya X dedi, buraya Y dedi, buraya Z dedi, buraya T dedi, buraya A dedi. Neyin ne olduğunu nasıl anlayacağım? Günden başlıyorum. Fark ettiyseniz burada en büyük kromozom şeklinde göstermemiş. Bazen böyle fake atabilir. Hücreyi göstermiş. Hatta canı isterse çekirdeğe de bir harf verebilir. Sallıyorum B desin. Bir hücre burada. Hücrenin içerisinde çekirdek var. Çekirdeğin içinde artık kedi geni muhabbeti başlıyor. Kromozom var. Kromozomda çift zincirli sarmal yapıda, birazdan D N A'yı daha ayrıntılı göreceğiz. Şu an spoiler veriyorum. Çift zincirli sarmal yapıda şunun tamamı D N A. D N A'nın belirli bir kısmını şöyle gösterirse herhangi bir yerini hiç fark etmez gösterir. Burası gen. Genle ilgili bir ayrıntı vereceğim bu arada. Şurada küçük küçük nükleotitleri de göstermiş ya. Her bir renk, işte mavi var, turuncu var, kahverengi var, yeşil var. Her biri bir nükleotit. Bu nükleotitler bir araya gelerek D N A, e, genleri, genler bir araya gelerek D N A'ları, D N A'lar bir araya gelerek kromozomları, daha sonra da işte çekirdek ve hücre şeklinde oluşuyor ya. Burada şu ayrıntıyı vermek istiyorum. Evet, böyle belli bir kısmını gösterdiğinde biz buraya gen diye yapıştıracağız. Nereye gösterirse göstersin, hangi boyutta gösterirse göstersin. Ama burada gerçek şu, e, gen dediğimiz şey yapılar D N A'nın yaklaşık bin beş yüz iki bin nükleotitten oluşan yapılarıdır gerçeğinde. Dolayısıyla bunu bilseniz iyi olur. Ama burada yani sayfa üzerinde bin beş yüz iki bin nükleotidi göstermemiz, böyle görsel olarak göstermemiz mümkün olmadığı için temsil olarak belirli bir kısmını gösterdikleri zaman gen diye yapıştıracağız. Başlıyoruz. Kromozom. Bak anahtar kelime neydi? Protein kılıf. Gördüğünüz üzere sarı renkle gösterilmiş D N A'lar ve dışındaki şeffaf protein kılıf bir araya gelerek kromozomu oluşturuyor. Matematik işlemine çevirecek olursak bu muhabbeti D N A artı protein kılıf kromozom adını alıyor. Kromozomla ilgili bazı ayrıntılar da bilmeliyiz. Tabloya baktığınızda zaten çoğunlukla böyle tablolu şekilde sorularda karşınıza gelir. Gördüğünüz üzere insanda da kırk altı kromozom var. Moli balığında da kırk altı kromozom var. E bunlar aynı tür mü? Hayır, farklı türler. Evet, tür içerisindeki bütün sağlıklı bireylerde aynı sayıda kromozom bulunur. Fakat e, farklı türlerde de aynı sayıda kromozom bulunabilir. Yani kromozom sayısı türe özgü değildir. İlk bilgi bu. Kromozom sayısı türe özgü değil. Farklı türlerde de aynı sayıda kromozom sayısına sahip olabilir. Aynı zamanda burada bir eğrelti otu var. Çok klasik zaten, direkt olarak bu verilir. Eğrelti otunun beş yüz tane kromozomu var. İnsanın da kırk altı tane kromozomu var. O zaman şunu diyebilir miyiz? Eğrelti otunun beş yüz kromozomu varsa insandan Daha gelişmiş bir yapıya sahiptir. Kesinlikle hayır. En nihayetinde bir ot. Ve burada demek ki kromozom sayısının gelişmişlikle bir alakası yok. Diğer bir yandan ne verebiliriz mesela? İşte vücut büyüklüğüyle alakalı örnek verebiliriz. Vücut büyüklüğü yine eğrelti otunu verebiliriz. Eğrelti otu, bir tane ottan bahsediyoruz bu arada. Topluluktan değil. Bir tane ot beş yüz kromozoma sahip. Örnek veriyorum, keçi altmış kromozoma sahip. Ot mu daha büyük, keçi mi daha büyük? Keçi daha büyük. Demek ki kromozom sayısının vücut büyüklüğüyle bir alakası yok. Yani kromozom sayısının gelişmişlikle vücut büyüklüğü bir alakası yok. Hmm. Bu da küçük bir ayrıntı, güzel. Burada fark ettiyseniz iki N şeklinde kromozom sayısını vermiş. Haploid ve diploid özellikler. Burada iki N kromozomun temsil ettiği hücreler vücut hücreleridir. Vücut hücreleri iki N kromozomludur. Örnek veriyorum. Bakın burada hani insandan gidelim. Deri hücresini vermiş. Deri hücresi bir vücut hücresi. Dolayısıyla iki N kromozomlu. Yani kırk altı kromozom. Kas hücresi kırk altı kromozom. Testis kırk altı. Yumurtalık kırk altı kromozomlu. Üreme hücreleri ise N kromozomludur. Dolayısıyla vücut hücresi iki N ise iki N'i ikiye bölüyorsunuz aslında matematik. Demek ki sperm hücresi yirmi üç kromozom. Yumurta hücresi yirmi üç kromozom. Dolayısıyla böyle yirmi üç kromozomlu şeklinde gösteriyoruz. Bunun nedenini aslında yedinci sınıfta görmüştünüz. Mayoz bölünmede kromozom sayısı yarıya iniyordu. Kromozom sayısı yarıya indiğinde ne oluşuyordu? Üreme hücreleri oluşuyordu. Bunun olayı bu. Yani yumurtalık hücresi, testis hücresi, kromozom sayısı hop yarıya indi sperm. Kromozom sayısı yarıya indi mayoz bölünmede yumurta. Bunların yarıya inmesinin sebebi de yedinci sınıf tekrar gibi bir şey oluyor. Bu ikisi bir araya gelerek yeni canlıyı oluşturuyor. Yarıya inmesinin sebebi de buydu. D N A dediğimiz az önce bahsettik aslında bir ve iki. Yani çift zincirli, iki iplikten oluşan çift zincirli ve sarmal bir yapıya sahip nükleik asittir. Hücrenin yönetici molekülüdür. Gelişmiş hücrelerde çekirdekte bulunur. Kesinlikle çekirdekte bulunur ifadesi yanlıştır. Gelişmemiş hücrelerde sitoplazmada bulunur. Biliyorsunuz ki gelişmemiş hücrelerde çekirdek yok. Çekirdek olmayınca dolayısıyla D N A olmayacak mı? Olacak. Nerede bulunacak? Sitoplazmada bulunacak. Bilmemiz lazım. D N A'nın modelini çıkaran insanları ismen, soy ismini bilmeniz bile yeterli. Francis Crick ve James Watson isimli bilim insanları. D N A modelini ortaya atan ilk bilim insanları. Gen, D N A'nın görev birimi. Bak burada da söylemiş. Birazdan nükleotide gideceğiz. O D N A'nın en küçük yapı birimi. Bizim tüm özelliklerimizi, tüm kalıtsal özelliklerimiz genlerimizle taşınır ve kuşaktan kuşağa aktarılır. Burada da bahsetmiştim zaten, genler bin beş yüz iki bin nükleotidin bir araya gelerek oluşturduğu yapılardır. Nükleotit D N A'nın en küçük yapı birimi. Burada bak D N A vermiş, belirli bir kısmını göstermiş temsili olarak gen. Buradaki her bir renk, sarı olan, kırmızı olan, mavi olan, yeşil olan her biri de bir nükleotidi temsil eder. Burada büyükten küçüğe sıralamamızı istemiş. Hemen kenara yazıyorum kodumu. Kedi geni. E, büyükten küçüğe istemiş. En büyük kromozom. Daha sonra D N A var. Daha sonra gen. Daha sonra nükleotit. Bravo, doğru yaptık. Nükleotidin içerisindeki üç yapı. Az önce spoiler vermiştim zaten. Nükleotidin içerisinde fosfat var. Deoksiriboz şekeri var. Ek bilgi, bu beş karbonlu bir şekerdir. Organik baz var. Burada nükleotit içerisinde bu üç yapı bir araya gelerek nükleotidi oluşturuyor. Fark ettiğiniz üzere deoksiribonükleik asit yani D N A yapısındaki şekerden adını alıyor. D N A'ya adını şeker, yapısındaki şeker veriyor. Bunu özellikle söylüyorum çünkü nükleotidin sonunda bir şey daha söyleyeceğim. Onunla karıştırmanızı istemiyorum. Orada tekrar hatırlatacağım zaten. Fosfat bütün nükleotitlerde geçerli. Yani tek bir çeşit. Fosfat yani. P harfiyle de gösteriliyor yapısındaki fosfordan dolayı. Aynı şekilde deoksiriboz şekeri bütün nükleotitlerde sabit. Tıpkı fosfat gibi. Bir özelliği yok. Hepsinde deoksiriboz şekeri böyle beşgen bir şekilde gösterilir. Ortada bulunur. Fosfat bir uçta bulunur. Bir diğer uçta da organik baz bulunur. Ve toplam nükleotit içerisinde dört çeşit organik baz vardır. Bu organik bazların isimleri adenin, timin, guanin ve sitozindir. Baş harfleri bunların kısaltması olarak kullanılabilir. Sitozinde C harfini görüyorsunuz ama S harfiyle de karşılaşabilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı yok. Burada bir temsili olarak nükleotitler gösterilmiş. Guanin nükleotidi, bakın hepsinde sabit olan şey ne? Bir uçta fosfat var hepsinde. Hepsinde ortada deoksiriboz şekeri var. Bir diğer uçta da organik baz var. Yapısındaki organik baza göre adlandırılır nükleotitler. Eğer yapısında guanin organik bazı varsa guanin nükleotididir. Adenin organik bazı varsa adenin nükleotididir. Timin organik bazı varsa timin nükleotididir. Sitozin organik bazı varsa sitozin nükleotididir. Özellikle şekil olarak da gösterdim. Çünkü sorularda örnek veriyorum şurayı X ile gösteriyor ve diyor ki X yapısı sitozin nükleotididir. Hayır, X sitozin organik bazıdır. Burayı gösteriyorsa organik baz, buranın tamamını gösteriyorsa nükleotit. Çünkü nükleotit fosfat, deoksiriboz şekeri ve organik bazın bir araya gelmesiyle oluşur. Şimdi hatırlatacağım şeyi hatırlatayım. Ne dedim ben? Deoksiriboz şekeri D N A'ya ismini verir. D N A'nın yapısındaki şeker D N A'ya ismini verirken Nükleotide ismini organik baz verir. Bunları karıştırmayın. Şimdi burada dikey olarak sıralamada herhangi bir kural yok. Dikeyden kastım şu. Burada herhangi bir kural yok. Burada random işte A, C, A, G şeklinde gelmiş. Ama karşılıklı sıralamada bir kural var. Bütün adeninlerin karşısına timin, dolayısıyla timinlerin karşısına adenin, bütün guaninlerin karşısına sitozin gelmek zorunda. Gördüğünüz üzere bak, adeninin karşısında timin, sitozinin karşısında guanin, adeninin karşısında timin, guaninin karşısında sitozin gelmiş. Az önce de bahsetmiştik. Hep şekerler ortada. Bütün şekerler hep ortada. En uçta da fosfat var. Bu şekil kesinlikle önemli. Karşılıklı olarak hani D N A iki zincirden oluşuyor dedik ya. Aha da burada zaten bir zinciri şöyle aslında bu bir zincir. Bir zincir karşısındaki zincir. Karşılıklı iki zincirde. Bu iki zincir birbirine bağlanırken organik bazlar fark ettiğiniz üzere birbirine bağlanıyor. Organik bazlar birbirine bağlanıyor. Peki organik bazlar birbirine ne ile bağlanıyor? Zayıf hidrojen bağı ile bağlanıyor. Bu zayıf hidrojen bağlarının da kuralı var. Adeninle timin arasında her zaman istisnasız ikili zayıf hidrojen bağı var. Sitozinle guanin arasında her zaman istisnasız üçlü hidrojen bağı var. Soru: adeninle timin arasındaki bağ mı kırmak daha kolay? Sitozinle guanin arasındaki bağı mı kırmak daha kolay? Tabii ki de adeninle timin arasındaki bağı kırmak daha kolay. Nedeni ise ikili olması. Şimdi burayı bir yorumlayalım biraz. Bu karşınızda gördüğünüz D N A'da toplam kaç nükleotit var? bir. Bak bu bir nükleotit. Renk değiştireyim belki. bir nükleotit. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Toplam sekiz nükleotit var. Toplam kaç fosfat var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz fosfat var. Toplam kaç şeker var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz şeker var. Toplam kaç organik baz var? Bak özellikle adenin, timin, guanin, sitozin demiyorum. Organik baz çeşidi diyorum. Yani adenin de olsa alacağım, timin de olsa alacağım, sitozin de olsa alacağım, guanin de olsa alacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane organik baz var. Ahanda kural çıkardık. Bir D N A'da nükleotit sayısı fosfat sayısına, fosfat sayısı deoksiriboz şekeri sayısına, deoksiriboz şekeri sayısı organik baz sayısına eşittir. İstisnasız böyledir. Bir diğer yandan kaç tane adenin var? iki tane adenin var. Kaç tane timin var? iki tane timin var. Adenin sayısı timin sayısına eşittir.
Kaç guanin var? iki guanin var. Kaç sitozin var? iki sitozin var. Guanin sayısı sitozin sayısına eşittir. Bunlar değişmeyen gerçekler. Numaralandırılmış yapıların adlarını yazınız diyor. bir ile numaralandırılmış yapı ortada. Demek ki bu bir şeker. Ne şekeri? Deoksiriboz şekeri. iki bir uçta. Kimin karşısına gelmiş? Adeninin. Timin nükleotidi mi? Hayır. Organik bazı. Bunun tamamı nükleotit. Ama iki ile gösterilen yer timin organik bazı. üç en uçta ve daire şeklinde gösterilmiş. Hep daireyle gösterilir. Fosfat. dört sitozinin karşısına geliyor. Guanin neyi? Organik bazı. Çünkü o bir nükleotit değil. Deoksiriboz şekeri, timin bazı, fosfat, organik, e, guanin bazı. Aşağıda iki zincirdeki organik baz dizilişleri verilen D N A moleküllerindeki boşlukları tamamlayalım. Adenin karşısına timin, timinin karşısına adenin, guanine sitozin, sitozin, guanin, sitozin, guanin, sitozin, guanin, timin, adenin, adenin, timin. Bu arada böyle bir soru kesin geliyor. Yani bir soru cepte. Timin, adenin, guanin, sitozin, guanin, timin, adenin, timin, adenin, guanin, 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 sitozin, adenin, timin, timin, guanin, sitozin. Buna göre birinci ipliğin nükleotit dizilişi aşağıdakilerden hangisidir? Ya bu şekilde geliyor ya da şekil veriyorlar. Yani şöyle yapıyorlar. Böyle, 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 böyle. Üçgen, daire, yıldız, kare. Daha sonra işte üçgenlerin karşısına hep kare geliyor. Dairenin karşısına hep yıldız geliyor. Bilin bakalım yıldızın karşısına ne gelecek? Daire. Karenin karşısına üçgen. Yani birinci ipliği vermiş. Pardon, birinci ipliğin nükleotit dizilişini soruyor. E, ikinci iplik timin, guanin, sitozin, sitozin, adenin, adenin, guanin, timin. Tamam, bunun tam tersini yapacağız. Adeninle başlayacağız. Vefat. C gelecek, vefat. G gelecek, okey. Tekrar bir G gelecek. Tada. Devamını da yapalım, sağlaması olsun. Bunun karşısına T, bunun karşısına T, bunun karşısına C, bunun karşısına A. Böyle sorular deneme sınavlarında gelir. L G S'de sayısal soru gelmiyor ama yine de bilin, deneme sınavlarında moraliniz bozulmasın. sekiz bin altı yüz nükleotitten oluşan bir D N A molekülünde üç bin iki yüz guanin, aha bir şeyler çıktı. üç bin iki yüz guanin varsa üç bin iki yüz sitozin vardır. Guanin bazı bulunmaktadır. Buna göre bu D N A molekülü... Okey. Şimdi üç bin iki yüz guanin, üç bin iki yüz sitozin var. Düşünüyorum. E bir D N A'da hangi organik bazlar olabiliyor? Adenin olabilir. Timin, guanin, sitozin. E bu dördü olacak zaten. Hani bu ekstrem bir şey yok. E ben guanin sitozin toplamını biliyorum. Bu ikisinin toplamı kaç? altı bin dört yüz. E o zaman ben adeninle timin toplamını da biliyorum. E altı bin dört yüz buysa toplamı sekiz bin altı yüz ise geriye ne kalıyor? iki bin iki yüz. E adeninle Timinin toplamı iki bin iki yüz ise, bunların sayısı birbirine eşitse her birinin ne kaçar kalıyor? bin yüz, bin yüz. Sayısı bir ile gösteriliyormuş. A gider, C'ye gider. E, fosfat sayısı az önce gördük. Fosfat sayısı, nükleotit sayısı, organik baz sayısı, efendime söyleyeyim şeker sayısı hep eşitti. sekiz bin altı yüz. on beş fosfat, yirmi şeker ve otuz tane organik baz kullanarak en fazla, böyle sorular denemede çok geliyor. En fazla kaç nükleotit oluşturabilirsin? Bunlarda tavsiyem fosfat ve şekere bakın. Yani sana organik baz verebilir. Hatta ayrıntılı, bazen şöyle ayrıntı da işte on beş tane adenin var, işte on tane timin var, sekiz tane guanin var falan diye böyle ayrıntı da verebilir canı isterse. E şimdi burada ya otuz tane organik bazın tamamını kullanmak istesem, her bir organik bazın hani nükleotit oluşturmak istiyorum ya, her bir organik baz için yeterli sayıda şekerim var mı? Yok. Ya yirmi tane şeker kullanmak istesem yeterli miktarda organik baz var. yirmisini kullanırsın. E yirmi tane fosfat var mı? Yok. on beş tane fosfat kullanmak istersem şekerin on beş tanesini kullanırsın. Organik bazın on beş tanesini kullanırsın ve en fazla da on beş tane nükleotit oluşturabilirsin. üç bin iki yüz nükleotitten oluşan bir D N A bir zincirinde kaç nükleotit bulunur? E bunlar karşılıklı geleceği için ve her iki zincirdeki nükleotit sayısı birbirine eşit olacağı için üç bin iki yüz bölü iki sayıda nükleotit bulunur. Yani bin altı yüz nükleotit bulunur. Bu da çok gelir. L G S'de de karşımıza gelir. İnsanlar neden birbirinden farklı? Hepimiz aynı türüz. Ve hepimizde, hepimizde toplam kırk altı, kırk altı kromozom var. Bu kırk altı kromozom içerisinde D N A'lar var. İşte D N A'nın içerisinde nükleotitler var. E hepimizde adenin, timin, guanin, sitozin var. Hepimizde aynı çeşit nükleotit var. Fakat nükleotitlerimizin dizilişleri ve sayısı birbirinden farklı olduğu için hepimiz birbirimizden farklı özelliğe sahibiz. Nükleotit dizilişi ve sayısı birbirinden farklı. D N A'nın kendine eşlemesi. Öncelikle D N A kendini neden eşler? D N A kendini neden eşler? D N A kendini çoğalabilmek için eşler. Yeni bir D N A oluşturmak için eşler. D N A kendini ne zaman eşler? D N A kendini geçen sene görmüştünüz. Hücre bölünmesinden hemen önce eşler. Hemen önce D N A kendini eşler. D N A kendini nerede eşler? D N A kendini çekirdekte eşler. Çünkü D N A nerede yer alıyordu? Genellikle çekirdekte yer alıyordu. Gelişmemiş yapıda bir canlıysa nerede eşleyecek? Sitoplazmada eşleyecek. Ne oluyor? Gördüğünüz üzere burada bir D N A'mız var. İlk etapta D N A bir fermuar gibi ortadan ikiye ayrılıyor. Daha sonra karşılarına yeni zincirler geliyor. Bu yeni zincirlere sitoplazmadan, burası çok önemli, sitoplazmadan Nükleotitler geliyor. Tabii ki de kurala göre bütün adeninlerin karşısına timin, bütün sitozinlerin karşısına guanin gelecek şekilde nükleotitler geliyor ve birbirinin tıpatıp aynısı, birbirinin tıpatıp aynısı iki tane yeni D N A oluşuyor. D N A kendini eşlediğinde D N A sayısının zamanla nasıl değişir? Artar. Birbirinin tıpatıp aynısı oluşuyor. Bu da çok önemli. Bir de bir boşluk görürsem tamam. Burada göstermek istiyorum. Şimdi hücre, çekirdek. Burada random böyle nükleotitler yer alıyor. Ve D N A kendine eşlesin diye bu nükleotitleri kullanacağız. Bu nükleotitler artık çekirdeğe gidiyor. Çünkü eşleme nerede gerçekleşiyordu? Çekirdekte gerçekleşiyordu. Peki o zaman çekirdekteki nükleotit sayısı zamanla artar. Sıfırdan başlamıyorum fark ettiyseniz. Çünkü çekirdeğin içerisinde zaten bir D N A vardı. Çekirdeğin içerisinde dolayısıyla belirli sayıda nükleotit vardı. Sitoplazmadan nükleotitler çekirdeğe geldi. Zamanla çekirdekteki nükleotit sayısı arttı. Aynı grafiği sitoplazma için çizeceğim. Sitoplazmadaki nükleotit sayısı. Zamanla sitoplazmadaki nükleotitler nereye doğru gitti? Çekirdeğe doğru gitti. Sitoplazmada belli sayıda nükleotit vardı. Zamanla nükleotit sayısı azaldı. Peki hücredeki toplam nükleotit sayısı. Toplam nükleotit sayısı. E şimdi düşünüyorum. Şimdi burada içeride üç tane nükleo üç tane olamaz. Çift sayı olacak. dört tane nükleotit olsun içeride. dört tane nükleotit var. E dışarıda kaç tane vardı? üç, altı, yedi tane vardı. dört artı yediden on bir tane nükleotit var. E içeride artık dört tane yok. Hadi dört tane daha girdi. İçeride sekiz tane var. E dışarıda bir, iki, üç tane var. Topla yine on bir. Yani aslında evinizin içinde oda değiştiriyor gibi düşünün. Yani toplam evde iki kişisiniz diyelim. İkiniz farklı odalardasınız. Biriniz bir diğerinin kaldığı odaya doğru girdiğinde evin içerisindeki toplam nüfus değişiyor mu? Değişmiyor. Dolayısıyla toplam nükleotit sayısı değişmiyor. Ama çekirdekteki nükleotit sayısı artarken sitoplazmadaki nükleotit sayısı zamanla azalıyor. Aynı şeyi fosfat ve organik, organik bazı zaten söyledik. Aynı şeyi fosfat ve şeker için de söyleyebiliriz. Çekirdekteki fosfat sayısı ve şeker sayısı artıyor. Sitoplazmadaki fosfat sayısı ve şeker sayısı zamanla azalıyor. Örneğimiz var. Çok güzel. D N A kendini eşliyor ve diyor ki son durumda nasıl bir görüntü oluşur? E biliyoruz zaten timinlerin karşısına adenin, sitozinlerin karşısına guanin, guaninlerin karşısına sitozin, adeninin karşısına da timin ekleyeceğim. A, G, G, T, C, T, C, C, A, G. Fark ettiğiniz üzere birbirinin tıpatıp aynısı iki tane yeni D N A oluştu. Burada bir diğer önemli bir özellik var. Bir tane eski D N A zinciri ile bir tane yeni D N A zinciri birbirinin tıpatıp aynısı iken bir diğer eski D N A zinciri ile diğer yeni D N A zinciri birbirinin hep tıpatıp aynısıdır. Bu bir kuraldır. Bir tane eski ile bir yeni, bir diğer eski ile bir diğer yeni birbirinin her zaman tıpatıp aynısıdır. D N A kendini eşlerken bazen hatalar meydana gelebilir. Bu hatalar bazen onarılır, bazen de onarılamaz. En nihayetinde onarılsa da onarılmasa da mutasyon kaynaklı meydana gelen değişimlerdir. Burada hatalardan bazılarını örnek olarak vereyim. Adeninin karşısına normalde timin gelmesini beklersiniz. Ama gidip guanin gelebilir. Ya da adeninin karşısına hiçbir şey gelmeyebilir. Ya da iki tarafta boşluk kalabilir. Adeninin karşısına guanin geldiğinde bunu onarabilirsiniz. Nasıl onarabilirsin? Gidersin adeninin karşısına timin getirirsin. Adeninin karşısı boş kaldığında yine onarabilirsin. Adenin karşısına timin getirebilirsin. Ancak her iki zincir de boş olduğunda bunu onaramazsın. Zaten ders kitaplarında da aynen şu ifade geçerli. Karşılıklı zincirlerde meydana gelen hatalar onarılamazken tek bir zincirde meydana gelen hatalar onarılabilir. Tek bir zincirde meydana gelen hata, tek bir zincirde meydana gelen hata, karşılıklı zincirlerde meydana gelen hata. Bu onarılamıyor, bunlar ise onarılabiliyor.